Günümüzde bilimin kesin bir şekilde açıklayamadığı birçok gizemli olay ve eser olduğunu biliyoruz. Antik dönemlere ait garip kodlarla dolu kitaplar, anlam verilemeyen haritalar, sıra dışı harflerle oyulmuş taşlar ve ilginç figürleri tasvir eden antik eserler gibi mantıklı bir açıklama sunulamayan pek çok gizemli olgu bulunmaktadır. bin dokuz yüz yetmişlerde keşfedilen tuhaf bir nesne de kuşkusuz bu esrarengiz listeye katılacaktı. Florida'nın Jacksonville şehrinde yaşayan Betz ailesi, altı çocuklarıyla birlikte büyük bir yangının kurbanı olmuşlardı. Yangın neredeyse tüm arazilerini yok etmişti. Hasarı incelemek için mülklerinde çalışmalar yaparken, yanmış toprakların ortasında yangından etkilenmemiş ve oldukça parlak gözüken tuhaf bir küre dikkatlerini çekmişti. Betz ailesinin yirmi bir yaşındaki tıp öğrencisi olan oğlu Terry, gizemli küreyi merakla eline aldı. İlk olarak yirmi santimetrelik çapına rağmen oldukça ağır olduğunu fark etmişti. Bir bowling topundan biraz daha küçük boyutlara sahip olan bu kürenin, ileride en büyük pişmanlıklarının sebebi olacağından henüz haberdar değildi ve küreyi evlerine götürmeye karar verdi. Başlangıçta kürenin savaş zamanından kalma bir gülle olabileceği düşünüldü, ancak kusursuz bir şekilde korunmuş görünümü bu hipotezi bir kenara atmalarına neden oldu. Bu gizemli küre NASA'ya ait olabilirdi, belki de bir uydu parçasıydı. Küre, Terry Betz'in odasında gizemli bir konuk gibi sessizce yerini almıştı. Fakat yirmi altı Nisan'a gelindiğinde bu gizem daha da derinleşecekti. Terry, yakın arkadaşı Teresa Fraser ile gitar çalarken ansızın tuhaf bir ses duymaya başladılar. Her telin titreşimine karışan rahatsız edici bir uğultu, odanın içinde giderek daha belirgin hale geliyordu. Gitar ne kadar yüksek çalınırsa, uğultu sesi de o kadar rahatsız edici bir frekansta kendini gösteriyordu. Hatta evin köpeği bile bu garip ses karşısında rahatsız olmuş, odadan kaçıp gitmişti. Bir süre sonra bu uğultunun küreden geldiğini fark ettiler. İkili küreye yaklaştıklarında kürenin sabit durmasına rağmen titrediğini gördüler. Bu gizemli olay karşısında Terry, merak dolu gözleriyle küreyi incelemeye karar verdi. Kendi çapında deneyler yapmaya başladı. İlk hamlesi, eline sert bir cisim alarak küreye dikkatlice vurmak olmuştu. Ve o an, küreden yükselen ses, adeta bir rezonans çanının tınısına benzer bir melodi oluşturdu. Gözleri parlayan Terry, bu sesin ardındaki sırları çözmek için bu olayı ailesiyle de paylaşmaya karar verdi. Gece karanlığı çöktüğünde Terry tüm aileyi salonun ortasında topladı. Gizemli küreyi yavaşça yere bıraktı. Gitarını almaya doğru adım attığında küre herkesin gözleri önünde Terry'i takip etmeye başlamıştı ve tam on iki dakika boyunca Terry nereye giderse gitsin küre de onu takip etmişti. Artık bu küre sıradan bir objeden çok daha fazlasıydı. Terry'nin annesi, yaşanan olayın şaşkınlığıyla küreyi eline alarak sallamaya başladı.
Küreyi yere bıraktığında garip bir şekilde küre sanki bundan hoşlanmamış gibi oradan uzaklaşmaya başladı. Terry'nin babası Antoine, bu esrarengiz objenin içinde bir tür jiroskop benzeri bir mekanizma barındırdığını düşünerek küreyi masanın üzerine koydu ve küreyi ittirdi. Ancak küre en uca ulaştığında yere düşmemişti. Daha da ilginci, küre masanın etrafında düşmeden dolanmaya başlamıştı. Olaylar artık iyice çığırından çıkmıştı. Antoine, masanın bir ucunu havaya kaldırdı, küre ise adeta yer çekimine meydan okuyarak masanın kaldırdığı kenara doğru ilerledi. Bu olayların ardından küre, ailenin göz bebeği haline gelmişti. Aile üyeleri kürenin üzerinde çeşitli deneyler yapmaya başladılar. Örneğin, küreyi bir saat boyunca güneşte beklettiklerinde şaşırtıcı bir şekilde kürenin üç gün boyunca soğumadığını gözlemlediler. Dahası, küre hareket ettiğinde mıknatısa dönüşüyordu. Yani etrafında gizemli bir manyetik alan oluşturuyordu. Kürenin gizemi her geçen gün daha da merak konusu olmaya başlamıştı. Betz ailesi küreyi arkadaşlarına ve ailelerine göstermeye başladılar. Olayın ünü kulaktan kulağa yayıldı ve hızla geniş bir kitleye ulaştı. Betz ailesi arkadaşlarının önerilerine uyarak bu durumun sırrını keşfetmek amacıyla olayı çeşitli gazete ve kurumlarla paylaştılar. Yerel Jacksonville gazetesi olan The Florida Times Union hikayeye ilgi göstermişti ve haber yapması amacıyla olay yerine deneyimli bir fotoğrafçı olan Lou Egner'ı gönderdi. Egner çok şüpheci bir kişiliğe sahipti ve bu tarz haberlerin gerçekliğine itimat eden birisi değildi. Yine de işi kabul etti. Fotoğrafçı, Betz ailesinin evine vardığında Gary tarafından hevesle karşılandı ve hemen ona gizemli küreyi gösterdi. Egner, on iki Nisan tarihli günlük baskısında yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Bu tür şeylere karşı temkinliyim. Oraya vardığımda Bayan Betz küreyi yere koyarak itmemi söyledi. Metal küre ittiğim yöne doğru yuvarlandıktan sonra durdu. Ne olmuş yani dedim. Bir dakika beklememi söyledi. Kendi kendine geri döndü ve önce sağa yuvarlandı. Durdu. Sonra sola yuvarlandı, büyük bir yay çizdi ve tekrar doğruca ayaklarıma geldi. Egner, kürenin yeteneklerine çok şaşırmıştı. Metalik küreyi dikkatle inceledi. Ancak Betz ailesi gibi bu davranışların kaynağını bulamadı. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Betz ailesi oldukça iyi eğitimli ve varlıklı bir aileydi. Bu tarz olayların arkasından genellikle para koparmak ve ilgileri üstüne toplamak isteyen insanlar çıkar. Ancak Betz ailesinin böyle bir şeye ihtiyacı yoktu. Çünkü zaten paraları vardı ve gözden uzak bir hayat yaşamayı kendileri seçmişlerdi. Bu olayın haber yapılmasının ardından Betz ailesinin telefonları susmaz olmuştu.
Ülkenin dört bir yanından haberciler onlarla röportaj yapmak için yarışıyordu. Ve aile aldıkları telefonlardan artık rahatsız olmaya başlamışlardı. Tüm gazetecilerin telefonlarını reddetmeye başlamışlardı. Ancak bu sefer telefon öyle bir yerden gelmişti ki asla geri çeviremeyeceklerdi. Telefon, Amerikan donanmasından geliyordu. Telefondaki kişi, o kürenin Amerikan hükümetine ait olabileceğini iddia ediyordu. Eğer Amerikan hükümetine ait değilse, geri vereceklerini söyleyerek küreyi iki haftalığına aldılar. Test raporlarına göre kürenin dış katmanı paslanmaz çelikten yapılmış ve çok yüksek basınç seviyelerine dayanabilir nitelikteydi. Ayrıca kürenin dört adet manyetik kutup noktasına sahip olduğu belirlendi. En şaşırtıcı sonuç ise X-ray taramasında ortaya çıktı. Dış katmanı, iki buçuk santimetre çelikten oluşan kürenin iç katmanlarında farklı yoğunluklarda çelik katmanları bulunmaktaydı. Çekirdeğindeki boşlukta ise üç adet farklı kürenin daha olduğu tespit edildi ve bu üç küçük kürenin içinden birer kablo çıkmaktaydı. İşin en tuhaf yanı ise kürenin üzerinde hiçbir müdahale yoktu. Yani içerisindeki üç kürenin nasıl yerleştirildiği anlaşılamamıştı. Olaydan haberdar olan herkes bu teknolojinin dünya dışı bir gezegene ait olduğunu düşünüyordu. Betz ailesi dahi bu olasılık üzerinde durmaya başlamıştı. Artık bu kürenin sırrını çözmek onlar için daha da önemliydi. Doktor Carl Wilson, Betz ailesinden küreyi daha ayrıntılı incelemek için Chicago'da bulunan ve sahibi olduğu laboratuvara göndermelerini istedi. Ancak aile, kürenin kaybolacağından korkarak bunu reddetti. Bir süre daha evlerinde bu gizemli küreyle birlikte yaşamaya devam ettiler. Ancak ilerleyen günlerde anlam veremedikleri olaylar birbirini kovalamaya başlamıştı. Herkesin uykuda olduğu bir gece, kürenin içinden gizemli sesler gelmeye başlamıştı. Üstelik bazı geceler, evin kapıları kendiliğinden açılıp kapanıyordu. Artık yeniden incelenmesi için küreyi göndermenin vakti gelmişti. Doktor Carl Wilson küreyi birkaç saat kadar inceledi ve etrafındaki manyetik alanın radyo dalgaları yaydığını keşfetti. Ayrıca dış kabuğunun bileşiminde bulunan bir maddenin yeryüzünde olmayan bir madde olduğunu notlarına eklemişti. Doktor Carl Wilson yaptığı testlere göre bu kürenin günümüzde bilinen fizik yasalarına meydan okuduğunu söyleyecek kadar ileri gitmişti. Küreyi araştıran diğer bir uzman olan Doktor James Harder, Chicago'daki uluslararası bir kongrede küreyle ilgili tüm katılımcıları hayrete düşüren bir açıklama yapmıştı. Kürenin materyalindeki atomik numaranın yüz kırk olduğunu söylemişti. Atomik numara, her atomun çekirdeğinde bulunan proton sayısını temsil etmekteydi. Bu değerin ne kadar yüksek olduğunu anlamak için uranyum örneğini verebiliriz.
Nükleer bomba yapımında dahi kullanılan uranyumun atomik numarası doksan ikidir ve bilimin ulaşabildiği en yüksek atomik değer ise yüz on sekizdir. Artık hemen hemen herkes bu kürenin dünya dışı bir medeniyete ait olduğu konusunda hemfikirdi. Ve son olarak küreyi inceleyen kişi ünlü astronom Doktor J. Allen Hynek'ti. O da diğer uzmanların raporladığı verileri doğrulamıştı. Aynı yıl içerisinde bir toplantı düzenleneceği ve National Enquirer dergisi tarafından uzaylıların varlığını kanıtlayan herkese elli bin dolarlık bir ödül verileceği açıklanmıştı. Enquirer dergisi, önemli uzmanlardan oluşan üst düzey bir panel oluşturdu. Toplantı günü geldiğinde diğer insanlar gibi Terry de oradaydı, ancak para ödülünü reddedeceğini belirtmişti. Çünkü amacı para değil, sadece gerçeği öğrenmekti. Uzmanlar çeşitli incelemelerde bulunsalar da nesnenin kökenini belirleyemediler. Doktor J. Allen Hynek de o komisyondaydı ve o kürenin ne olduğu veya nereden geldiği hakkında hiçbir fikri olmadığını açıkladı. Zaten tüm bu olayların son bulacağı gün gelmişti. Terry evine geri döndüğünde kürenin eskisi gibi davranmadığını fark etti. Artık tepki vermiyor, yanında gitar çalındığında uğultu çıkarmıyor ve küre kendisini takip etmiyordu. Gizemli nesnenin, ailenin yaşantısındaki sıradışı etkileşimleri aniden sona ermiş gibi görünüyordu. Aile, küreyi bir kez daha X-ray taramasına gönderdiğinde şok edici bir gerçekle karşılaştı. Kürenin orijinali sahtesiyle değiştirilmişti. Betz ailesi, konuyu birkaç kez gündeme getirmiş olmasına rağmen sonrasında derin bir sessizliğe bürünmüştü. Birçok kaynak, ailenin tehdit edildiğini öne sürmektedir. Aile, olayın ardından birkaç gün içinde bölgeyi terk edip başka bir eyalete yerleşme kararı aldı. Basına hiçbir açıklama yapmadan, tüm röportaj tekliflerini reddederek bu gizemli olayın gölgesinden uzak, sakin bir hayat yaşama kararı aldılar. Kimileri bu kürenin sadece basit bir valf olduğunu savunsa da, uzman görüşleri ve kürenin üzerinde hiçbir endüstriyel müdahalenin bulunmaması bu teorileri geçersiz kılmaktadır. Eğer kanalımızı ilk kez ziyaret ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Çünkü ilginizi çekecek birçok konu yolda.